Kampüsten herkese merhaba. 7 bölge 7 video serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Sizin için 10 dakikada Doğu Anadolu bölgesini özetleyeceğiz. Bakalım neler söyleyeceğiz Doğu Anadolu ile alakalı. Öncelikli olarak 4 bölümden oluştuğunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Birinci olarak Yukarı Fırat bölümü yer almakta. İkinci olarak Yukarı Murat Van bölümü arkadaşlar. Yine şurada Van Gölü'nün kuzeyinde Yukarı Murat Van bölümü yer almakta. Ve en kuzeyde Erzurum Kars bölümü yine bölgede yer almakta. Ve en güneydoğusunda da Hakkari bölümü Doğu Anadolu bölgesinin bölümleri arasında yer almakta. Ülkemizin doğusunda yer alan bir bölgemiz, Marmara ve Ege bölgeleri hariç her bölge ile komşu olan bir bölgemiz. Sınır kapılarımız tabii ki oldukça fazla. Doğu dediğimizde arkadaşlar Gürcistan ile, Azerbaycan ile, Ermenistan ve İran ile sınır kapılarımızın bulunduğu bölgemiz. Bunları da kısaca değinelim. Türkiye Gürcistan arasında Türközü, Çıldır, Aktaş ve Canbaz Ardahan'da, Türkiye Azerbaycan Dil Ucu sınır kapısı Iğdır'da, Türkiye Ermenistan Alican Iğdır'da ve Akkaya Kars'ta Türk-Ermenistan sınırı, Türkiye-İran arasında Hakkari'de Esendere, Ağrı'da Gürbulak ve Van'da Kapıköy sınır kapılarımız olarak bölgeden bahsedebiliriz. Bölge fiziki haritanın renginden de anlarsınız, bölge oldukça yüksek, dağlık, engebeli, sarp bir bölge. Özellikle Hakkari bölümüne doğru gidildikçe bölgede Van Gölü'nden bahsedeceğiz. Ulaşım yapılan bir göl arkadaşlar, Van Gölü önemli. Bölgenin Erzurum-Kars bölümünden sık sık sorularda karşımıza geliyor. Bahsedeceğiz. Sert karasal iklim tipinin görüldüğü bir yer arkadaşlar Doğu Anadolu. Evet, dağlarına bakalım. Kuzeyde Çimen, Kop, Esence, Karasu, Allahu Ekber dağları. Orta kesime geldiğimde işte Mercan, Karasu, Aras dağları, güneyinde Güneydoğu Toroslar ve Buzul Dağı, Cilo dağları bulunmakta. Ayrıca Van Gölü'nün kuzeyinde Ağrı, Tendürek, Süphan ve Nemrut. Bunlar çok önemli. Sorularda karşına çıkar. Volkanik dağlardır. Van Gölü'nün kuzeyinde kuzeydoğu, güneybatı doğrultusunda arkadaşlar volkanik dağlar mevcuttur diyebilirim. Ovalarına bakalım. Tabii ki dağ içi ovaları da bu bölgede mevcut. Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van, Yüksekova, Erzincan, işte Pasinler, Erzurum, Horasan, Iğdır bölgenin önemli ovalarıdır. Iğdır'da çok çok önemli mikroklima alanı bahsedeceğiz. Akarsular Karasu, Murat, Aras, Kura ve Fırat önemli akarsularını. Yine Van Gölü, Erçek, Nazik, Çıldır, Balık, Haçlı, Nemrut gibi volkanik set gölleri çok çok önemlidir. Göller mevcut. İklimi özellikle Erzurum Kars'a doğru, kuzeye doğru gittikçe sert karasal bir iklim tipi vardır. Genel bitki örtüsüne de çayır diyebiliriz. Özellikle de Erzurum Kars için geçerlidir arkadaşlar. Şimdi Doğu Anadolu ile alakalı ben ne bilmeliyim? ÖSYM bana ne sorabilir? Arkadaşlar Sizin için illerini zaten il sınırlarını derledik. Buradan il sınırlarını tek tek bakabilir, illerini öğrenebilirsiniz. Bölgede önemli bir göl, önemli bir akarsu var mı? Dağlık mı, engebeli mi, iklimi nedir? En çok bunları bilmekte fayda var. Ülkemizde batıdan doğuya doğru gittikçe yükselti artmakta. Yani yükseltisi en fazla olan bölgemiz Doğu Anadolu'dur. Kış sıcaklığının en düşük olduğu bölgemiz Doğu Anadolu'dur. Bu sebeple seracılık yapacaksanız bu bölge uygun değildir arkadaşlar. Karlı gün sayısı en fazla olan bölgemiz yine Doğu Anadolu'dur. Haberlerden de gündemden de görüyorsunuz. Aylarca köy yolları dahi kapalı kalabiliyor. Çığ haberleri aldık, üzücü haberler de aldık. Van'da, işte Ağrı'da bu bölgelerde çığ da çok düşebiliyor. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi çok uzun. Çünkü dediğimiz gibi kış sıcaklıkları düşük. Yazları da zaten kısa ve serin geçiyor. Ülkemizin en verimli topraklarından biri olan Çernezyon toprakları, kara toprak, humus bakımından zengin bu kara topraklar Doğu Anadolu bölgesinde özellikle Erzurum, Kars'ta yaygın olarak görülmektedir. Ancak tabii iklim şartlarının ağır olmasından dolayı çok fazla kullanamıyoruz. Dağ çayırlarının en fazla olduğu bölgemizdir. Çayır diyorsan hemen büyükbaş hayvancılığı, yani bu bölgede yaygın olan çayır ve mera hayvancılığını yapıştıracaksın. Yani bu sayede çayır ve mera hayvancılığı yaygın olarak bu bölgede yapılıyor. Temel geçimi bu. Maden bakımından da zengin bir bölge. Özellikle Elazığ ili çok dikkat çekiyor. Elazığ ve çevresi maden bakımından en zengin bölgemizdir. Doğu Anadolu il olarak da Elazığ ve çevresine örnek verebiliriz. Aritmatik nüfus yoğunluğu en az olan bölgemiz. Nüfus hareketliliği çok fazla. Ülke genellikle doğudan batıya göç vermekte. Doğu Anadolu ili özellikle batıya çok fazla göç veriyor. Bölgenin yükseltisinin fazla oluşu. Bölgenin gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkı arttırmış. Yani bu farkın en fazla olan bölgemiz Doğu Anadolu bölgesidir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark bu bölgede oldukça fazladır. Yeryüzü şekilleri sebebiyle ulaşımın en az geliştiği bölgedir. Dağlık, engebeli, yol yapım maliyeti de çok yüksek. Ekili dikili arazi oranının en düşük olduğu bölgemizdir. Yine arazi koşulları sebebiyle tabii sanayi faaliyetlerinin düşük olduğu, sanayi düşük olduğu için enerji tüketiminin de az olduğu bir bölgemizdir. Ülkemizin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı bu bölgemizde yer almaktadır. Bunu da bilelim. Erzurum-Kars bölümü, burası önemli işte arkadaşlar. Erzurum-Kars bölümü karasallık şiddetinin en fazla olduğu bölümdür. Bölgede yer alan Iğdır ili mikroklima özelliği taşır. Iğdır'ı unutmayalım, sorularda gelebiliyor. Doğu Anadolu'da mikroklima iklim özelliği taşıyan ilimiz Iğdır'dır arkadaşlar. Kayısı üretimi de yapılabiliyor burada. Bunu da özellikle belirtelim.
Yukarı Murat Van bölümünde arkadaşlar ulaşım faaliyetlerinde de yine Van Gölü'nde yararlanılıyor. Bölgede özellikle Van Erciş'te şeker fabrikasının mevcut olduğunu bilelim. Sanayi olarak bölgede hem koyun hem de sığır yetiştiriciliği yapılıyor. Yani Van'da sadece hep büyükbaş büyükbaş söylüyoruz ama burada da bir not. Van'da arkadaşlar koyun yetiştiriciliği de yapılıyor. Van Erciş'te şeker fabrikası mevcut. Bunları bilmekten fayda var. Van Gölü yine ulaşım faaliyetlerinde kullanılıyor. Bitlis Tatvan Van arası burada biliyorsunuz Van Gölü seferleri var Van Gölü üzerinde. Yukarı Fırat bölümünün en gelişmiş illeri arasında Malatya ve Elazığ yer alıyor. Elazığ'ı maden çeşitliliğinde de söyledim. Bölüm içerisinde şeker, tekstil ve sigara fabrikaları yer alıyor. Malatya çok önemli bir il, Elazığ çok önemli bir ikinci ilimiz Doğu Anadolu'da arkadaşlar. Yine Hakkari bölümü, yine güneydoğusuna doğru indiğimizde dağlık ve yüksek bir bölüm. En yüksek olan ovamız Yüksekova 1950 metre. Burada yer almakta, bu bölümde yer almakta. Bölgede buzul etkisi görülüyor. Yüksek olduğu için dağların zirvelerini örten takke buzulları dediğimiz buzul türleri de yine bu bölgede görülmekte. Şimdi gelelim bölgede peki tarım ne durumda? Sert bir iklim, karasal bir iklim, güneşlenme süresi az, kışlar çok uzun geçiyor, donlu geçiyor, yazlar kısa geçiyor, serin geçiyor. Arkadaşlar kayısı, özellikle burada bizim Malatya'yı unutmayacağız. Malatya kayısı üretiminde, özellikle kuru kayısı dış ülkelere de satımında önemli bir ilimiz. Yine bölgede Iğdır'da da kayısı üretildiğini tekrar tekrar söylüyorum. Bölge hangi maden ve enerji kaynaklarının çıkarımında ilk sırada yer alıyor? Önemli. Arkadaşlar kromda, demirde, çinkoda, linyitte ve oltu taşı rezervlerinde en fazla olan bölgemiz. Bakın rezervden bahsediyorum. Burada oltu taşı dediğimizde Erzurumlu olan arkadaşların dikkatini çekmiştir. Oltu taşı biliyorsunuz tesbih gibi süs eşyaları pek çok şey yapılıyor Erzurum'da arkadaşlar. Yine bu bölgemizde çinko çıkarımı, linyit çıkarımı, linyit zaten Türkiye'de en yaygın olan pek çok bölgeden çıkarılıyor. Peki bölgenin önemli turizm merkezleri var mı? Doğu için çok karamsar mı konuştuk? Hayır arkadaşlar. Kars Ani Harabeleri mevcuttur. Görülmeye değer. Van Akdamar Kilisesi görülmeye değer. Ağrı İshak Paşa Sarayı yine görülmeye değer. Erzurum Palandöken Kayak Merkezi yine görülmeye değer yerler arasındadır arkadaşlar. Yani bölge sert bir iklime sahip olabilir. Dağlık engebeli olabilir. Yani yol yapım maliyeti fazla, ulaşım zor. Bu arada bölge dağlık engebeli yerlerde akarsuların akış hızı fazla olduğu için hidroelektrik potansiyelleri de yüksektir. Yani baraj yapımı için uygundur. Ama bölgede tabii ki yol yapım maliyetleri vesaire bunlar yüksektir. Dağlık engebeli olması sebebiyle. Tarımda makine kullanımı İşte biraz daha güçtür. Tabi bu Karadeniz'de daha da güçtür doğuya göre. Güçtür diyebiliriz. Bölgemiz böyle sert karasal iklimin olduğu, işte kışların uzun sürdüğü bir bölgemiz arkadaşlar. Tabi tarım ürünleri olarak kayısıdan bahsettik ama soğuğa dayanıklı yulaf, çavdar gibi tarım ürünleri de bölgede ekilmektedir diyebiliriz. Evet, sizler için bu şekilde Doğu Anadolu bölgesini özetlemiş olduk arkadaşlar. Yine bu videomuzun altına da bu bölgede yaşayan, bu bölgeyle alakası bulunan, giden, gören, gezen varsa eklemek istedikleri önemli turizm merkezlerine, önemli tarım üretimlerine vesaire bizler için paylaşabilir. Biz bu yorumları okuyoruz arkadaşlar. Lütfen sizler de bu video altına önerilerinizi, gezi rotalarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Umarım Doğu Anadolu için faydalı bir bilgi olmuştur. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.